Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Java sınavı hazırlık soru çözümünü işleyeceğiz. Geçen dersimizde konu anlatımı işlemiştik. Konulara bakmıştık. Yani böyle mantığını anlatmak üzere, yani döngü nedir, neden kullanılır, neden alt alta if kullanılmaz da if'ten sonra else if kullanılır, döngüleri ne zaman kullanırız, ne zaman değişkenleri kullanırız, ne tip değişkenler vardır. Böyle konu anlatımına ağırlıklı gittik. Kısa ve öz bir şekilde elimden geldiği kadar anlatmaya çalışmıştım. Bu dersimizde ise geçen dersimizde işlediklerimizi pekiştirmek amaçlı, yani sınava hazırlık konu anlatımını pekiştirmek için bu dersimizde de sorularla devam edeceğiz. İlk sorumuz nedir? Kolay bir soruyla başlangıç yapalım. Sınavda dedi ki ekrana merhaba dünya yazdıran programın Java kodunu yazın dedi. Nasıl yapıyorduk arkadaşlar biz? Ekrana bir şey bastırmak istediğimiz zaman system nokta out nokta println deyip parantezimizin içine çift tırnağımızı açıyorduk ve burada istediğimiz metni yazdırıyorduk. Çalıştıralım. Gördüğümüz gibi merhaba dünya yazdı. Yani soruda bize böyle bir şey söylerse, sorarsa bu şekilde cevaplayabilirsiniz. Yani ekrana başka bir şey yazdırmak isterse soruda, burada sadece tek yapmanız gereken bu çift tırnağımızın arasındaki metni değiştirmek olur. Şimdi ilk sorumuz böyle basit bir soruyla bir giriş yapmış olalım. Şimdi ikinci sorumuz şöyle bir soru olsun. Yaşı girilen bir kişinin ehliyetini alıp alamayacağını, yani ehliyet alma yaşı da 18 olsun. Eğer bu kişi 18 yaşında ve 18 yaşından büyük ise ehliyeti alabilsin. 18 yaşından küçük ise ehliyet alamasın. Şimdi ne yapacağız? İlk önce bir yaş adında bir değişken tanımlayacağız. Bu yaşımız da örnek olarak 16 olsun. Şimdi biz bunu birazdan ben kullanıcıdan da alacağım bu değeri. Öncelikle ne yapacağız? Burada bir koşul yapısı kullanacağız. Diyeceğiz ki eğer yaşın büyük eşit ise 18'e, desin ki ekrana yazdırsın, ehliyet alabilirsin. Değilse else, yukarıdaki koşulu sağlamaz ise de ne yapacak? Ehliyet alamaz diyecek. Şimdi biz çalıştırdığımız zaman ehliyet alamaz diyecek. Bu yaşı 26 yaptığımız zaman da ehliyet alabilirsin diyecek. Yani burada kullanım bu şekilde. Yani burada iki sayıyı karşılaştırma da aynı şekilde, mantık tamamen aynı. Ben dersimde, konu anlatım dersinde iki sayıyı karşılaştırmıştım. Şimdi burada da böyle bir örnek yaptım. Aslında soru değişik gibi duruyor ama mantık tamamen aynı. Şimdi ikinci sorumuzda ehliyet yaşı hesaplamaydı. Bunu da bu şekilde çözmüş olalım. Şimdi üçüncü örneğimize geçelim. Arkadaşlar, üçüncü örneğimizde ise sayının tek mi çift mi olduğunu bulacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Mod dediğimiz kısım devreye girecek burada. Bundan önce kullanıcıdan bir değer alalım burada. Bu sefer kullanıcıdan değer alalım. Şimdi ilk öncelikli olarak kullanıcıdan bir değer almak için bir scanner objesini kullanıyoruz. Scanner oku new scanner system.in. Diğer soruda değil de bu soruda kullanıcıdan değer alalım. Burada normalde hata verirdi. Biz bunu dahil etmiştik. Sağ tık yapıp importlayarak burada dosyamıza dahil edeceğiz. Şimdi burada diyor ki yani kullanıcıdan artık değer alabilirsin. Ardından kullanıcıya da bir haber verelim. Diyelim ki bir sayı giriniz diyelim. Kullanıcının da haberi olsun. Ardından kullanıcı sayıyı girecek. Nasıl girecek? Int sayı eşittir oku nokta next int. Yani sayıyı kullanıcıdan aldığımızda bu next int de girilen sayının tam sayı olması gerektiğini söylüyor bize. Şimdi bir kullanıcıya haber verdik. Kullanıcıdan da sayıyı aldık. Buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Şimdi burada ne yapacağız? Bu sayıyı bir koşula bağlayacağız. Bu kullanıcıdan aldığımız sayı tek mi çift mi? Nasıl diyeceğiz? Mod. Mod nedir? Bölümünden kalan demek. Yani eğer sayının bölümünden kalan, kaç ile bölümünden kalan? 2 ile bölümünden kalan sıfıra eşitse ne olacak? Sayımız çift olacak. Çift desin. Değilse de sayımız tektir. Burada da ekrana tek desin arkadaşlar. Şimdi geldik. Bir sayı giriniz dedi. 10 dedik. Çift dedi. Gördüğümüz gibi. Bir sayı giriniz dedi. 5 dedik. Tek dedi. Gördüğümüz gibi arkadaşlar. Burada da bu şekilde kullanıcıdan değer alarak yapabiliriz. Burada mantık çok basit. Hiç kafa karışıklığına gerek yok. Sadece burada mod kullandık farklı olarak. Mod da bölümünden kalan demek. Yani sayının, bizim girdiğimiz sayının 2 ile bölümünden kalan 0 ise ekrana çift, değilse ekrana tek yazdırır. Tek ve çift örneği de bu şekilde çözmüş olalım arkadaşlar. Şimdi tek çift örneğini de çözdükten sonra modu birkaç örnekle daha pratik yapacağız şimdi. Şimdi dördüncü örneğimize geçelim. Bu örnekte de bize desin ki soruda 1'den 10'a kadar olan sayıları alt alta yazdıran programı Java kodlarını yazın. Şimdi biz 1'den 10'a kadar, şimdi diyeceksiniz ki hocam hani ben bunda şey kullanmam, döngü kullanmam. Direkt system out println 1, 2, 3, 4 tek tek yazarım.
Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ama çok mantıksız olur. Aynı şekilde mesela ekrana 5 defa merhaba dünya dediğinde tek tek system out println merhaba dünya da yazabilirim dersiniz. Evet, çıktı, çalıştırdığımız zaman aynı çıktıyı verir. Ama hem kod fazlalığı olur hem de 5 defa değil de 500 defa derse ne yapacaksınız? 500 defa tek tek yazamayacağınıza göre soru burada, çözüm burada patlar arkadaşlar. Biz o yüzden tekrar gerektiren işlemlerde döngü kullanıyorduk. Şimdi ne yapacağız? İlk önce döngümüzü açıyoruz. For. 3 tane parametremiz vardı. İlk önce kaçtan başlayacağı. Bakın ne diyoruz? 1'den 10'a kadar. Yani demek ki 1'den başlayacağız. Int i eşittir 1. 1. Kaça kadar devam edecek arkadaşlar? I 1'den 10'a kadar değil mi? 10 dahil. I küçük eşittir 10. Yani 10'dan küçük eşit olana kadar devam et. Ve bunları birer birer arttır. Yani 1, 2, 3, 4, 5 bu şekilde birer birer arttırıyoruz. Ne diyeceğiz? Bize ekrana i değerlerini yazdır kardeşim diyeceğiz. Programda bunu algılıyor ve 1'den 10'a kadar olan sayıları alt alta yazdırıyor. Şimdi diyeceksiniz ki hocam birer birer değil de ikişer ikişer. Ne yapacağız burada? Bir artı daha mı atacağız? Bunu göstermedim. Arkadaşlar hemen şu şekilde i eşittir i artı 2 yapıyoruz. Yani i'ni 2 2 arttır diyoruz. 1, 3, 5, 7, 9. Gördüğümüz gibi burası da bu şekilde çalışıyor. Şimdi peki biz burada şöyle birer birer dediğimiz zaman da pardon arkadaşlar, şurada şey oldu. Şunu silmeyi unuttuk. Bu şekilde sonsuz döngüye girerse devam eder. Şimdi birer birer bu şekilde yazdırdık. Peki hocam 10'dan 1'e kadar derse ne yapacağız? Arkadaşlar bakın hiç bozmuyorum burayı. 3 tane parametremiz var. Bakın kendimiz söylüyoruz. Ezber yapmamıza gerek yok. 10'dan 1'e kadar. Yani ne demek bu? Başlangıç değeri 10. Yani 10'dan başlayacak. Kaça kadar? 1'e kadar. Yani büyük eşit, şöyle diyelim. Büyük eşit 1. Yani 10, 9, 8, 7, 6, 5 bu şekilde 1'e kadar gidecek. Ve kaçar kaçar nasıl artacak, azalacak? Burada da eksilecek. Birer birer eksilecek. Bu şekilde yaptığımız zaman gördüğümüz gibi 10'dan başlar 1'e kadar birer birer eksilir arkadaşlar. Bunu da bu şekilde göstermiş olalım. Bu da 5. sorumuzdu. Şimdi mantık tamamen aynı. Yani 1'den 100'e kadar da dese, işte 50'den 100'e kadar da dese, 1'den 5'e kadar da dese mantık hiçbir zaman değişmiyor. Döngünün şu 3 tane parametresini kavradığımız anda soru bizim için bitmiştir. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Desin ki ekrana 5, şöyle soru şu şekilde çıkabilir karşınıza.
Ekrana 5 kez merhaba dünya yazdıran programın Java kodlarını yazın. Şimdi burada döngüleri kullanmayıp az önce dediğim gibi system out println merhaba dünya diyebilirsiniz 5 defa. Ha, bu şekilde de yazabilirsiniz ama şimdi 50 defa dediği zaman burada patlarız. O yüzden döngüleri kullanacağız. Yani tekrarlı işlem gerektiği zaman biz döngüleri çağıracağız. Şimdi döngüyü tekrar çağırdık. Dedik ki int i eşittir 1. Birden başlasın. Şimdi ekrana 5 defa i küçük 5 dedik. Şimdi ben burada hesaplamasını size anlatacağım bunun. Yani nasıl çalıştığını daha doğrusu. Merhaba dünya. Şimdi çalıştırdığımız zaman bakın burada 4 defa çıktı verdi bize. 4 tane merhaba dünya yazdı. Şimdi neden 4 defa yazdı? Biz burada küçük eşit deseydik 5 yazacaktı. Hesaplamasını anlatacağım şimdi size. Bakın 5 defa merhaba dünya yazdı. Şimdi biz bunu 0 deseydik, şuraya eşit koymayıp 5 deseydik gene aynı şekilde bakın 5 defa yazdıracaktı. Yani şu şekilde işliyor. Mesela 0'dan başladık bu şekilde. 0'ı yazdırdı. Sonra 1'i yazdırdı, 2'yi yazdırdı, 3'ü yazdırdı, 4'ü yazdırdı, 5'i yazdırmayacak. Eşit değil çünkü bakın 5 kere ekrana yazdırmış oldu. Yani bu 1'den 10'a kadar yazdırmayla bu aslında mantık tamamen aynı. Yani ezber yapmaya gerek yok. Sadece şu ekrana yazdırma kısmı farklı, o kadar. Bunu da bu şekilde anlatmış olalım. Şimdi 7. soru, özür dilerim. 7. sorudayız. Şurayı bir temizleyelim. Şimdi 7. soru ne? Şimdi mesela sınavda karşımıza şöyle bir soru çıktı. Sayılar burada değişebilir tabii ki ama mantık tamamen aynı. Dedi ki soruda 1 ve 50 arasında 5'e bölünen sayıları ekrana yazdıran programın Java kodlarını yazın. Şimdi bakın gene burada bir döngü kullanacağız. Neden? 1'den 50'ye kadar alt alta nasıl yazdırıyoruz? Aynı mantık. Ama burada farklı olan bir şey var arkadaşlar. 5'e bölünen sayıları biz bunların arasından çekip almamız lazım. Ne yapacağız? İşte burada da koşul durumlara girecek. Yani döngünün arasında koşul durumunu kullanacağız arkadaşlar. Şimdi başlayalım. İlk öncelikli olarak bir döngümüzü yazalım. Ne yapıyorduk? 3 parametresi vardı. Kaçtan başlayacağı? 1'den başlayacak. Kaça kadar? 50'ye kadar devam edecek. Ve kaçar kaçar artacak? Birer birer artacak. Buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Şimdi buradan sonra biz ne diyorduk? 5'e bölünen sayılar. Yani mod devreye girecek burada. Diyeceğiz ki eğer i sayısı sıra sıra geliyor ya 1, 2, 3, 4, 5. Biz burada sayı yazmayacağız. İ diyeceğiz. Eğer i 'nin 5 ile bölümünden kalan diyeceğiz arkadaşlar. İ'nin 5 ile bölümünden kalan 0 ise, yani bu koşulu sağlıyor ise system out println i diyeceğiz. Yani bu i değerini ekrana yazdır. Bakın 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Yani burada normal bir 1'den 10'a kadar nasıl alt alta yazdırıyoruz? Aynı o mantık. Ama bu sayıların arasından biz bir şey çekeceğimiz için bir koşula bağlamamız gerekiyor. Burada da if devreye giriyor koşul durumlarında. Diyoruz ki bu i sayısı, yani 1, 2, 3, 4 böyle sırasıyla giriyor. Bu sırasıyla her girdiğinde bu if'i tarattırıyor burada. Diyor ki i sayısı 5 ile bölümünden kalan 0 ise ekrana yazdırıyor. Eğer 5 ile bölümünden kalan 0 değilse ekrana yazdırmıyor. Burada şöyle bir soru da olabilirdi. Yani hem 5'e hem 10'a bölünen deseydi ne yapacaktık? V'yi kullanacaktık. Aynı şekilde i mod diyoruz burada da. 10 eşit eşit 0 dediğimiz zaman hem 5'e hem de 10'a bölünen sayıları bakın 10, 20, 30, 40, 50. Bu şekilde de bulabiliriz arkadaşlar. Bu da farklı bir hani ekstra böyle bir soru da gelebilir. Yani mantık tamamen aynı. Yani bu soruyu çözersek bunun türevleri, yani buna benzer soruları da çok rahat çözeriz. Çünkü mantığı anlamış oluruz arkadaşlar. Bunu da bu şekilde çözmüş olalım. Şimdi bir de faktöriyel hesaplama. Yani bir sayı gireceğiz mesela örnek olarak 5. Bu sayının faktöriyelinin 120 olduğunu bulan program. Nasıl yapacağız arkadaşlar? İlk öncelikli olarak bunu şimdi kullanıcıdan değer alarak yapalım. Şimdi ilk öncelikli olarak bakın adım adım ilerleyeceğiz. Ne dedim ilk önce? Kullanıcıdan değer alacağız. O zaman ne yapacağız? Scanner'ı kullanacağız. Scanner oku eşittir new scanner. Burada parantezimizin içinde system.in. Buradan bir kullanıcıdan bilgi alacağımızı söyledik. Tamam. Şimdi bu faktöriyeli hesaplarken ilk önce bir kullanıcıdan bilgi alacağımızı söyledik ama kullanıcıya haber vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada ne yapacağız peki? Diyeceğiz ki kullanıcı, yani sayıyı alacağımız kişi bir sayı girsin. Bir sayı giriniz diyeceğiz. Şimdi bunu da yaptık. Şimdi bundan sonra bir soru daha çözeceğim. Mesela 1 ve 5 arasındaki sayıların toplamı. Bu faktöriyel hesaplamayla bu tamamen birebir mantığı aynı. Şimdi zaten silmeyeceğim bile soruyu. Onun üzerinde yapacağız. Şimdi kullanıcıdan da bir sayı girin dedikten sonra şöyle diyelim, int sayı eşittir oku nokta next int.
Tamam. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar çok güzel ama şimdi burada bir eksik var. Döngüye girmeden önce şimdi bir sayı gireceğiz ve bu sayılar hep çarpılarak devam edecek. Yani 5 dediysek örnek veriyorum faktörünü hesaplarken ne yapacak? 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı bu şekilde gidecek. Ama bunları yaparken hani 5'te 4'ü çarptı. Sonra mesela 3 ile çarpacak. Ama buradaki değerleri biz nerede tutacağız? İşte burada bir int faktöriyel diye bir değişken oluşturacağız. O sayılar da burada tutulacak arkadaşlar. Faktöriyelde de 1 yazacağız. Çünkü 0 yazarsak 0 çarpımda yutan elemandı. Yani hangi sayıyı yazarsak yazalım bize çıktı olarak 0 sonucunu verir. Yani yanlış program kod yazmış oluruz. Şimdi döngümüzü açtık. Dedik ki int i eşittir 1. 1'den başlasın. Tamam. Ne zamana kadar devam etsin? İ küçük eşit arkadaşlar sayı. Yani bizim bu girdiğimiz sayıdan küçük eşit olana kadar devam etsin. Nasıl artsın? Birer birer artsın. Şimdi burada ne yapacağız biz? Bir toplam değeri vermiştik arkadaşlar. Özür dilerim, bir faktöriyel değeri vermiştik. 1. Şimdi biz bu değeri burada bu i değerlerine nasıl aktaracağımızı göreceğiz. Faktöriyel eşittir faktöriyel çarpı i. Yani biz burada sırasıyla gelecek 5, 4, 3. Burada ne yapacak? 5 çarpı 4. Bunu bu değere atacak. Sonra çarpı 3 diyecek. Bu değere atacak. Bu şekilde değerleri faktöriyelde toplayacak arkadaşlar. Ve bundan sonra bu döngünün dışına da sonuç diyelim bu şekilde. Buraya da faktöriyel diyelim. Ve bir bakalım. Herhangi bir hata gözükmüyor şu an. Bir deneyelim. Bir sayı girdik. Örnek veriyorum 5. Sonuç 120. Bakın doğru çıktı. 4 girdik. Sonuç 24. Herhangi bir sıkıntı yok. Biz bunu neden bunun dışına yazdık? Çünkü biz her seferinde döngü burada dönüyor ve burada dönerken bu işlemleri yapıyor. Eğer biz her seferinde ekrana şu sonucu yazdırmak istersek içine yazın. Ama tabii ki soruda böyle bir şey olsun istemeyiz. Yani tek tek bu şekilde yazsın istemeyiz ekranımıza. O yüzden direkt sonucu yani 120'yi yazsın isteriz. Bu yüzden dış tarafa yazarız arkadaşlar. Hemen bunu geri alalım. Yani faktöriyel örneği de kısaca bu şekilde. Peki girilen sayının yani örnek olarak 1 ile 10 arasında ya da 1 ile 5 arasında bir sayı girdiniz ve bu arasındaki sayıları toplamını bulan program dedik. Şimdi peki burada ne yapacağız? Tamamen mantık aynı arkadaşlar. Şimdi mesela burada faktöriyel değil de toplam diyelim. Buradaki değişkenleri toplam olarak değiştirelim.
Toplam olduğu anlaşılsın. Ve mantık tamamen aynı demiştik. Burada çarpma işlemi yapıyorduk. Burada ise toplama işlemi yapacağız arkadaşlar. İkinci değişen yer burası. Ve burada bir yerine de 0 yazacağız. Çünkü toplamada bir etki eder. Şimdi bakın arkadaşlar, çalıştıralım. Bir sayı girin. 5 dedik. Bakın sonuç 15. 5 artı 4 9, 3 daha 12, 2 daha 14, 1 daha 15. Sonuç 15. Burada 0 yapmasaydık, 1 yapsaydık 16 olurdu. Çünkü başlangıç değeri de bir 1 olacaktı. 15 artı 1 16 olurdu. Biz o yüzden burayı 0 olarak yaptık ve sonucu bize 15 olarak doğru bir şekilde karşımıza getirdi. Yani kısaca mantığını şöyle anlatayım. İlk önce kullanıcıdan bir sayı aldığımızı burada belirttik. Bir kullanıcıya mesaj verdik. Ardından burada bir toplam adında bir değişken oluşturduk. Yani buradaki sayıların, yani burada toplanan sayıların tutulduğu yer aslında burası. Sonra döngülere dedik ki her i değerini toplama ekle. Burada sırasıyla gelen i değerlerini toplama ekle ve en sonunda döngü de bittiği zaman bu sonucu ekrana yazdır. Faktöriyel örneği de aynı şekilde. Mantık tamamen aynı arkadaşlar. Yavaş yavaş anlattım anlamanız adına arkadaşlar, mantığını anlamanız adına. Şimdi yorumlarda şunu belirtirseniz sevinirim. Ya hocam hani çok yavaş anlatıyorsun, hani bu şekilde yani olmaz diyorsanız yoruma belirtin. Bir diğer videolarda biraz daha hızlı anlatabilirim. Yani ben anlamanız adına bu şekilde adım adım anlatmaya çalışıyorum. Şimdi son sorumuz, 10. sorumuz da dizilerle ilgili. Şimdi arkadaşlar burada dizilerle 3 tane soru çözeceğiz birlikte. İlk önce dizimizi yazalım. Soruda size diziyi yazdırmaz ama biz mantığını bilirsek bizim işimize yarar. Şimdi int dedik. Bu şekilde parantez açtık. Köşeli parantez. Bu dizi olduğunu belirtir. Sayı dedik. Yani içinde sayılar tutalım. Burada da 10, 20, 30, 40, 50, 60. Bu şekilde sayılarımız olsun. Ama bakın burada hata veriyor. Neden? Çünkü bunu parantezlerimizin arasına yazacağız. Şu şekilde. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir şey var. Çift tırnak, özür dilerim, yanlış yazmışım. Şimdi burada şöyle bir şey var. Buraya int yazmak zorunda değilsiniz. String ifadeler kullanacaksanız string de yazabilirsiniz. Ben burada tam sayı kullanacağım için int yazdım. Şimdi ilk sorumuz şöyle gelsin. Buradaki desin ki soruda mesela dizideki ilk elemanı ekrana yazdırın. Yani onu ekrana yazdıracağız. Bunu yaparken ne yapacağız? İndeks belirtiyorduk biz bir elemanı seçerken. Yani şu şekilde mesela sayı, yani sayı dizisine ulaş ve bunun içindeki ilk elemana ulaş.
Bakın 10 olarak bize çıktı verdi. Yani bunu 0 yazmamın sebebi şu. Buradaki ilk eleman burada indeksi 0 olan elemandır. Yani indeks 0 dizideki ilk elemandır arkadaşlar. Yani buraya 2 dersek ya da 1 dersek burada bize 20'yi yazdıracaktık. Yani birinci eleman bu, ikinci eleman bu. Yani ikinci eleman indeksi 1 olan elemandır. Bu şekilde düşünebiliriz. Şimdi bir de şöyle bir şey yapalım. System out println. Bir de bu dizinin uzunluğunu bulalım. Sayı dizisinin uzunluğu. Bu kadar arkadaşlar. Bitti. Bakın 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Doğru bir şekilde bize çıktı verdi. Son olarak bir de diyelim ki bu düzinin tüm elemanlarını ekrana yazdıralım. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi arkadaşlar ilk öncelikli olarak şu şekilde döngü kullanacağız gene burada. For döngüsünü. Dedik ki for int i eşittir 0. Sıfırdan başlasın. Ardından nereye kadar gidecek? Şöyle sayı dizisinin uzunluğundan küçük olana kadar devam et. Ve birer birer artarak devam et. Ve ardından bu koşulları sağladığın zaman da ekrana şu şekilde yazacağız arkadaşlar. Sayı köşeli parantez i. Yani bu koşulları sağladığın zaman bu sayı dizisindeki i elemanlarını yazdır. Gördüğümüz gibi 10, 20, 30, 40, 50, 60. Bu şekilde yazdırdı. Yani ilk soru ilk indeksi 1 olan yani ikinci elemanı yazdırdı. İkinci sorumuz uzunluk 6. Onu da bulduk. Üçüncü sorumuzda tüm elemanları yazdırdık. Yani döngülerle bu işlemi tamamlamış olduk. Yani arkadaşlar bu videoyu burada sonlandıracağım. Eğer ki geçen dersimizi izlemediyseniz Java sınava hazırlık konu anlatım dersini ilk önce onu izlemenizi tavsiye ederim. Konular hakkında biraz fikir sahibi olursunuz. Biraz özet çıkarırsınız. Üstüne bir de bu soruları çözerseniz yaklaşık 10 tane falan soru çözdük burada. Üstüne bir de bu soruları çözerseniz sınavınıza iyi bir şekilde hazırlanırsınız. Ama şu demek değil ya hocam ben bu sınava çalıştım 100 alırım kesin deme. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani 100 almazsınız belki ama hani iyi bir not alabilirsiniz güzelce çalışırsanız. Tabi sadece bu örneklerle de yetinmeyin. Mesela burada örnekleri çözdünüz. Burada döngü mantığını anladınız, koşul yapılarını anladınız, dizileri anladınız. Gidip internette farklı sorular çözerek de kendinizi geliştirebilirsiniz. Sınava daha iyi hazırlanırsınız. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Arada hatam olduysa kusura bakmayın arkadaşlar. Bize destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Bir de fikirlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok harika olur. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.